Troy devasa her şeyi döndürebilecek bir silah teslim ediyor. Dikkatli ol Troy. Kötü matkap sorumsuzca demir yolunu geçiyor. Kötü matkap uzaklaş. Oh hayır. Kötü matkap devasa bir boyut kazanıyor. Dev kötü matkap Troy'u kovalıyor. Troy'u kurtarmanız gerek çocuklar. Süper kamyon dönüşüm zamanı. Örümcek Kamyon ve Matilda bugünün kurtarma ekibi. Daha çabuk olun ekip, çok yakınsınız. Oh hayır, kötü matkap Troy'a zarar verecek. Endişelenme Troy, yardım geliyor. Örümcek ağı matkabı durduracak kadar güçlü olabilir mi? Evet, matkabın kullanım dışı. Troy'la kal Matilda. Dikkat et süper kamyon, dev matkap seni ezecek. Ah, ucuz kurtuldun. Sanırım bu onu durdurmaya yeterli gelmeyecek. Onu nasıl durdurabiliriz? Örümcek ağları kötü matkabı çıldırtıyor. Aa, kötü matkap tamamen geri döndü. O kadar acele etme kötü matkap. Süper kamyonun sana bir sürprizi var. Örümcek ağının onu durduracağını umalım. Harika! Süper örümcek ağı çelikten daha güçlü. Yoldan sapıyor. Kötü matkaptan önce Troy'u bulalım. Bir deprem mi? Yoksa dev matkap yakında mı? Oh hayır, dev matkap demir yolunu kapatıyor. Troy, yavaşlamalısın. Oh hayır, Troy zamanında duramayacak. Sahip olduğun her şeyi ver örümcek kamyon. Matilda da frenlerini kullanıyor. Herkes iyi mi? Süper kamyon matkap saldırıyor. ST3000'i kullanma zamanı.
Boyut tabancası mükemmel. Çok yaşa. Boyut silahı kötü saldırıları bertaraf eder. Harika zamanlama süper kamyon. Matilda kötü matkabın icabına bakacak. Troy'un yolunu açabilirsin süper kamyon. Troy, gidebilirsin. Sen tutuklusun. Kötü matkap bugünlük yeterince küçüldü.
Ne güzel bir gün. Herkes oyun oynuyor. Bu çok eğlenceli görünüyor. Birisinin süper kamyona ihtiyacı var. Çabuk. Vay canına. Walter Kaşif Dora'nın büyük bir hayranı. Bu yüzden onun gibi giyinmiş. Dev tekere gitmeliyiz. Sonra paten parkına. Ve son olarak da Tobogan'a. Acaba ne arıyor? Hadi sahile gidelim. Keşfi sırasında yardıma ihtiyacı olabilir. Gayet güzel Walter. Yani Dora. Olamaz. Yol kapalı. Yardım edebilir misin süper kamyon? Evet, bu süper canavar kamyon. Wow!
Yol açıldı. Gidelim Dora. İyi fikir. Yukarıdan daha iyi görürsün. İşte X işareti hazinenin orada olduğunu gösteriyor olmalı. Dikkat et Dora, düşeceksin. Süper kamyon, hemen bir şeyler yap.
Aha.
Olamaz. Evet, işte geldik. Ve hazineyi bulduk. Hazine bu mu? Çok güzel. Süper kamyon, bu Dora'dan bir hediye. Hoşça kalın dostlarım. Bu muhteşem, çok eğlenceli. Harika fikir süper kamyon.
Oh. Ah. Mhm. Uh-huh. Uh-huh.
Minikler mıknatısla oynuyorlardı. Mıknatısları kanala düştü ve bir minik de peşinden gitti. Sonra da köpek balıkları göründü. Onları kurtarmalısın süper kamyon.
Aha.
Minik, lütfen sakinleş.
Oh.
Burası çok kaygan. Dönüşüm yapmalısın süper kamyon. Vantuz kamyonu mu? Bu harika olacak. Sorun yok minik, süper kamyon seni kurtaracak. Olamaz. Köpek balıkları yine burada. Bunu nasıl halledeceğiz süper kamyon?
Hmm. Uh-huh.
Bir çöp kamyonu. Mini'yi içinde saklayalım.
Oh.
Bak, minikler sana bir rampa getirmiş. Hadi süper kamyon, başarabilirsin. Olamaz. Köpek balıkları burada. Süper kamyon, kurtulmak için ST3000'i kullan.
Uh-huh. Uh-huh.
İşte böyle. Artık güvendesin.
Uh-huh.
Bugün çok olaylı bir gündü. Hepiniz bir sıcak çikolata hak ettiniz. Teşekkürler süper kamyon. Sen gerçek bir kahramansın. Ne güzel bir köpek balıkları haftası partisi. Kostümleriniz de harika. İyi eğlenceler size çocuklar. Hey yavaşla Jerry. Çok hızlı gidiyor Matilda. Hızını aştığı için ona trafik cezası vermelisin. İskeleye gidiyor. Dikkat et, suya düşme.
Matilda, ona yardım etmelisin. Hadi, neredeyse oldu. Olamaz. Şimdi ikinizin de yardıma ihtiyacı var. Süper kamyon, Matilda ve Jerry suya düştü. Onlara yardım etmelisin. Hadi gidelim. İskelenin yanındalar. Hadi süper kamyon, başları gerçekten belada.
Mhm.
Bak, işte oradalar. Endişelenmeyin çocuklar, süper kamyon geldi. Onları sudan çekip çıkarmalısın.
Mhm. Hmm.
Nasıl yapacaksın?
Hmm. Uh-huh.
Bir fikrin mi var?
Uh-huh.
Çok iyi. Sudan kurtulmak için bir bottan daha iyisi olamaz.
Mhm.
Şimdi onları kıyıya çıkarmalısın.
Oh.
O da neydi?
Huh? Huh?
Eyvah! Gerçek köpek balıkları geliyor. Şimdi gerçekten hapı yuttuk süper kamyon. Bekle, o köpek balığı Matilda'ya aşık mı oldu? Tabii ya. Köpek balığı kılığına girdiğin için seni güzel bir köpek balığı zannediyor.
Oh. Uh-uh-uh.
Ama şu ikisinin sana aşık olmadığına eminim. Onları uzaklaştırmalısın. İyi fikir süper kamyon. Bu sesli hoparlörlerle eminim ki onları uzaklaştırabilirsin. Ne kadar da sinir bozucu. Eminim ki köpek balıkları bundan nefret etmiştir. İşe yarıyor. Gidiyorlar. Fakat bizim hala yapacak işlerimiz var süper kamyon. Endişelenme Jerry. Süper kamyon seni sudan çıkaracak.
Uh-huh.
Hello.
Oh.
Tüm köpek balıklarının gittiğini zannediyorum. Üzgünüm küçük köpek balığı ama bu olmayacak. Endişelenme Matilda. Artık güvendesin. Köpek balıkları yok. Aferin süper kamyon. Şimdi partiye geri dönebilirsin. Ne maceraydı ama. Ve nihayet herkes güvende.
Olamaz Jerry. Çok hızlı gittiğin için işte trafik cezan. <laughs>
Bir dondurma lezzetli görünüyor. O neydi süper kamyon? Marley Hulk tamamen kontrolden çıktı. Felaket bir durum. Elsa ve Matilda onun peşinde. Onlara yardım etmelisin. Marley Hulk'u durduracak kadar güçlü olsan iyi olur. Vay, artık süper kamyon değilsin. Sen örümcek kamyonsun. Elsa, Matilda, endişelenmeyin. Yardım yolda. Aa, bence oldukça da yakın. Vay, örümcek kamyon çok havalı. Oyun bitti Marley Hulk. Örümcek kamyon senin peşinde. Bu doğru. Marley Hulk'a sakinleşmeyi öğretmelisin. Ah hayır, Marley Hulk sana geri dönüyor. Dikkat et. Örümcek kamyon, neredesin? Elsa, Matilda, dikkat edin. Marley Hulk kaçmak için o arabalara çarpıyor. Ah hayır. Örümcek kamyon nereye gittin? Bir saniye bekle. Bu ses ne? Harika! Duvarda gidiyorsun. Ne yapıyorsun? Seni kötü kamyon. Kızlar dikkat edin. Bu kötü. Bu gerçekten kötü. Onları kurtarmak zorundasın.
Hmm.
Merak etme, örümcek kamyon size yardım edecek. Örümcek ağları ısıya dayanamaz. ST3000'i kullanman gerekecek.
Uh-huh.
Ateşle savaşmak için sudan daha iyi bir şey yoktur. İyi fikir. Oh hayır, ateş çok güçlü. Ama yapabilirsin örümcek kamyon.
Hadi, neredeyse bitti. Yaşasın. Artık tüm ateş söndü. Şimdi Marley Hulk'u alalım. Değil mi örümcek kamyon? Hadi tekrar. Bu hiç adil değil Marley Hulk. Hak ettiğini alacaksın. Göreceksin. Örümcek ağı mı? Bir dakika bekle. Örümcek kamyon burada. Saklanacak hiçbir yerin yok. Bunu duyuyor musun? Polis geliyor. Peşindeler Marley Hulk. Harika yakalama örümcek kamyon. Aferin. Şimdi gerisini Elsa ve Matilda halledecek. Ah, Marley Hulk sakinleşmiş ve normale dönmüş görünüyor. Daha iyi görünüyorsun Marley. Pekala. Şimdi kırdığın her şeyi toplaman gerekecek. İyi, bence hala biraz daha sakinleşmelisin galiba.